Hepinize merhaba arkadaşlar. Hesabımı geri buldum bu arada. Nasıl buldum biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Bir dakika. Ee, yani e-postamı içindeymiş aslında Brawl Stars. Zaten bana da söylüyordu eski hesabımın ne oldu diye söylerseniz onu biliyorum. Ama işte şey oldu o galiba ya. Neyse boş verin de siz. Ee, arkadaşlar güncelleme gelmiş oyuna. Sonra derim ya. İnşallah girer arkadaşlar, girmezse. Aa, bu arada arkadaşlar ben dokuz yaşıma girdim. Aa, unutmuşum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Hadi bakalım, giriyor galiba. Evet giriyor, giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar tabletim kastığı için gösteremiyorum da. Lütfen abone olun ya. Beğenin videoyu. Yorum da yapın bu arada. Yorumlarınıza bakacağım. Hadi bakalım. Ah, girdi sonunda ya. Bakın arkadaşlar gol geldi. Ee, giriyor. Evet. Bundan başka vardı. Bir dakika. Sesini kısayım da ezan oku. Ne oluyor? Sezon bitti mi? Hayır ya, ben bunu kasacaktım. Bro. Evet. Evet bro. Hayır. Hayır hayır sakın. Hayır ya. O değişti mi? Ne gelmiş? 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 Ne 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 gelmiş? Abone oldunuz mu? Evet arkadaşlar bu hesap işte. Ee, bir tane daha hesabım var. O da sekiz yüz binlerde falan işte. Neyse onu boş verin siz ya. Oo, sezon gelmiş.
Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. otuz dört gün sonra gidecekmiş. Acaba otuz dört ne yapacaklar? Çiçekleri böyle. En sonunda da efsanevi. Burada görmüştünüz. Artık yine bir tane daha hesap kurdum. Hani bir tane hesabım vardı ya. O böyle dört yüzlük hesap. Onu buldum ama şu anda giremem arkadaşlar. Ee, vermiyor hesabı. İş yapayım sizin için. Bu arada hmm, galiba şu anda dört dakika olmuş da. Kaç dakika kapatsam? yedide kapatırım artık yani. Ne olacak ki? yedide. Daha dört zaten. Hadi ya gir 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 gir. Gir gir gir. Gir gir gir. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mutasyon geldi, bir de unutmuşum onu arkadaşlar, pardon. Böyle. Aa, yeni gelmiş. Dur. Dur zaten bu arada. Arkadaşlar bayağı gündür. dört gün <laughs> dört gün oldu galiba, dört gün önce atmıştım video. Arkadaşlar ya hiç videoma bakmıyorsunuz, birazcık bakın ya. İlk video iki kişiye abone olmuş. Hadi ya gir artık. Saat kapanıyor artık. Arkadaşlar tabletim kastığı için size göstereyim. Kayıt falan almıyor. Bir git ya. Arkadaşlar kasıyor benim tabletim. Arkadaşlarımız işte bu kadar böyle. Adını da otuz beş U U Ü U Birincimiz teyzemin demişim ya.
Neyse arkadaşlar, siz boş verin. Şu kankayla biz çok iyi. on dört gündür oyuna girmiyor ya. Acaba neden? Neyse ya aman. Neyse arkadaşlar, size bu kadar göster. yedide kapatacağım dedim ama ben. Daha altıda şu anda da. Bak. Bakın arkadaşlar. altıda. Aa, bir dakika. Çık lan şimdi. Çık oğlum. Aklamayacağım oğlum. Ne? Akslamayacağım. Heh. Bir tane daha kostümü var. Bu da bu. Arkadaşlar bu daha iyi. Size de koyabilirim. Benim en sevdiğim buradan bu. Arabam kasar. Öyle bak. Bir dakika, karakterleri göstereyim, kapat. Böyle karakterdi. Edgar altı seviye yaptım. Surge orada zaten. Bakın Edgar da öyle. Ev açık. Neyse. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay. Abone olmayı. Bay bay.